yüz kırk beş milyondan fazla nüfusu olan Rusya, binlerce yıllık tarihi boyunca onlarca farklı etnik kökende insana ev sahipliği yapmasına ek olarak Asya ve Avrupa'ya uzanan topraklarıyla dünyada en geniş yüz ölçümüne sahip ülke. Soğuk havası, geniş toprakları ve eğlenmeyi seven insanları ile bilinen Rusya'dan bahsetmişken yirmi yılı aşkın süredir devlet görevlerinde çalışan Başkan Vladimir Putin'i anmamak olmaz. Putin, yedi Ekim bin dokuz yüz elli iki yılında şimdilerde Saint Petersburg olarak bildiğimiz Sovyetler Birliği'nin Leningrad şehrinde doğdu. Tam adı ise Vladimir Vladimirovich Putin. Vladimirovich orta ismi Rusya'da Vladimiroğlu anlamına geliyor. Putin'in ailesi başka ailelerle birlikte sıcak suyun bile olmadığı bir apartman dairesinde komün hayatı yaşıyorlardı. Putin'in babası İkinci Dünya Savaşı sırasında atılan bir bomba yüzünden engelli kalmıştı. Annesi ise neredeyse açlıktan ölmüştü. Viktor ve Albert isimli iki abisi Leningrad kuşatması sırasında hayatlarını kaybetti. Putin okul yıllarında pek de parlak bir öğrenci değildi. Ayrıca müzik derslerinde özellikle çekilmez olduğu, beden eğitimi sırasında hem öğretmeni hem de kendisinden büyük öğrencilerle kavga ettiği söyleniyor. Leningrad Üniversitesi'nin hukuk bölümünden mezun olan Putin, hem istihbarat sektöründe çalışmak hem de ülkesine hizmet etmek istediği için K G B bünyesinde çalışmaya başladı. Yani anlayacağınız Putin, devlet başkanı olmadan önce bir Rus ajanıydı. Hocası Albay Mihail Frolov'un onun hakkındaki değerlendirmesinde olumlu ve olumsuz yönler vardı. Keskin bir zekaya sahip ama bilgiçlik taslama, içine kapanık olma, çevresiyle iletişim kurmaktan kaçınma ve tehlike algısının düşüklüğü gibi özellikleri var, demişti Albay Mihail Frolov. on beş yıl boyunca K G B'de yabancı istihbarat memuru olan Putin, bu sürecin altı senesini Almanya'nın doğusunda geçirdi. Basının önünde Rusça dışında bir dil kullanmasa da lisede Almanca, K G B eğitimi için İngilizce öğrenmişti. Sovyetler yıkıldıktan sonra yarbay rütbesiyle K G B'deki görevinden ayrılan Putin, bu dönemde taksicilik bile yaptı. Bunun ardından doksanlı yıllarda Saint Petersburg'un ilk kez demokrasiyle seçilen belediye başkanı Sobçak'ın danışmanlığını yaptı. Sobçak'ın sağ kolu olan ve güvenini kazanan Putin, bin dokuz yüz doksan dört yılında belediye başkan yardımcısı oldu. Sobçak'ın Putin için oldukça özel bir yeri olduğu biliniyor. Öyle ki eski başkanın iki bin yılında vefat etmesinin ardından yapılan cenazede Putin'in ağladığı nadir anlar görüntülenmişti. bin dokuz yüz seksen üç yılında evlendiği eski eşi Lyudmila Putina ile iki bin on dört yılında boşanan Putin, özel hayatını basından oldukça gizli tutuyor. Kendisinin bilindiği kadarıyla Maria ve Yekaterina isimli iki kız çocuğu var. Putin'in kendi babaannesinin ismini verdiği Maria'nın bin dokuz yüz seksen beş yılında Leningrad'da, Yekaterina'nın ise bin dokuz yüz seksen altıda Almanya'da doğduğu biliniyor.
Ancak Putin'in en az iki çocuğu daha olduğu söylentileri medyada yer alıyor. Bu dedikoduları size videonun sonunda vereceğim. Putin ve First Lady Putina iki bin on üç yılında Kremlin Sarayı'nda gerçekleşen bir bale performansının arasında boşanacaklarını açıkladı ve iki bin on dört yılında resmi olarak boşandılar. Özel hayatını şimdilik bir yana bırakalım. Belediye başkan yardımcılığı yaparken birçok önemli politik isimle yakınlaşan Putin, dönemin Cumhurbaşkanı Boris Yeltsin tarafından Genelkurmay Başkan Yardımcılığına atandı. Yeltsin'in kendisinin ardından yönetimi devralacak bir isim aradığı biliniyordu ve Putin'i bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başbakanlık görevine atadı. yedi Ağustos'ta Çeçen komutan Şamil Basayev'le Arap Hattab bin dört yüz militanla komşu Dağıstan'a sürpriz bir saldırı düzenledi. Askeri açıdan başarıya ulaşabileceği çok kuşkulu, Rusya'yı son derece öfkelendireceği kuşkusuz bir saldırıydı bu. Rusya Federasyonu içinde yer alan Çeçenistan bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlık ilan etmiş, Moskova bin dokuz yüz doksan dört yılında isyanı önlemek için savaş başlatmış ancak kaybetmişti. Çeçenistan fiilen bağımsız olmuştu. Bu saldırı Rusların savaşın bittiği bin dokuz yüz doksan altı yılından beri beklediği fırsattı. Önce Dağıstan'da çatışmalar başladı, ardından otuz Eylül'de Rus ordusu Çeçenistan'a girdi. İlginç bir şekilde kamuoyunda öne çıkan Başkomutan Yeltsin değil Başbakan Putin'di. Ama savaşın başlamasından önce çok önemli bir olay daha yaşandı. dört on altı Eylül tarihleri arasında Moskova'daki apartmanlarda peş peşe bombalar patladı. iki yüz doksan üç kişi hayatını kaybetti. Onlar kabul etmese de Rusya parmağını Çeçenlere yöneltti. Öyle ya da böyle bu iki olay sonucu başlayan savaş o ana kadar çok az tanınan Putin'in yıldızının parlamasını sağladı. otuz bir Aralık'ta dünya milenyuma girmeye hazırlanırken Yeltsin görev süresinin dolmasına üç ay kala aniden istifa edince Putin başkanlığı vekaleten üstlendi. bir Ocak sabahına Ruslar Çeçenistan'a giden yeni liderin savaş uçağında çekilmiş görüntüleriyle uyandı. iki bin seçimlerinde ise neredeyse kırk milyon oy aldı. iki bin yılında görevi teslim alır almaz Rus televizyonunun dizginlerini de elinde tutmuştu. Yani tüm haber kanalları devlete ait propaganda merkezleri haline gelmişti. Buralarda onun güçlü bir lider olduğundan sıkça söz edilmeye başlanmıştı. Güçlü, sevilen ve karizmatik imajı için hayvanlarla, çocuklarla ilgileniyor ve imajına çok dikkat ediyordu. Sosyal medyada bu fotoğrafa daha önce denk gelmişsinizdir. Genç yaştan itibaren judo ve sambo gibi dövüş sanatlarıyla uğraşan Putin bu konuda sayısız ödül kazanmış. sekizinci seviye siyah kuşak kazanan Rus lider ayrıca judo hakkında birkaç kitap bile yazmış.
Rusya'nın ulusal sanatı kabul edilen baleyi oldukça seven Putin, klasik müzik dinlediği gibi aynı zamanda İngiltere müzik grubu The Beatles'ın büyük hayranı. Birçok köpeği olduğu bilinen Putin ayrıca tam bir hayvansever. Kendisinin kaplanlarla, atlarla ve hatta nesli tehlikede olan Sibirya boz ayılarıyla bile fotoğrafları bulunuyor. Şimdi dönelim Putin'in özel hayatıyla ilgili dedikodulara. bin dokuz yüz seksen üçte Ludmila Şkrepneva ile evlenen Putin'in bu ilişkisinden Maria ve Yekaterina adında iki kızı bulunuyor. Putin iki bin on dörtte Ludmila Şkrepneva ile boşandı ve bir daha evlenmedi. Şu anda ise eski olimpiyat jimnastikçisi Alina Kabaeva ile gizli bir ilişkisi olduğu ve bu ilişkiden Ivan ile Vladimir Junior adında iki oğlu olduğu biliniyor. Bunun yanı sıra Putin'in eski temizlikçisi Svetlana'dan Elizaveta adında bir kızı bulunuyor. Valdai Gölü'ndeki konutunda Alina Kabaeva ile yaşayan Putin çocuklarını burada yetiştiriyor. Lüks bir hayat süren çocukları kamuoyundan uzakta gizli bir yaşam sürüyor. Konya adında Labrador cinsi bir köpeği olan Putin onu daima yanında bulunduruyor. Son olarak geçtiğimiz yıllarda Ukrayna'ya karşı savaş açan Putin iki bin on dört ve iki bin yirmi bir yıllarında iki kez Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmişti. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.